Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Hanefi fıkhı Teshilü'd-Daruri'den bugünkü başlığımız Kitabul Vekale, vekalet bahsi. Evet, vekalet bilindiği üzere başka bir insana vekil olarak onun yerine, tabi karşılıklı anlaşmayla, vekalet akdıyla onun yerine onun işini takip etmek, onun yapacağı işi yapmak, onun yerine almak, satmak ya da bir davası varsa davayı sürdürmek, takip etmek vesaire. Mesela gidiyorlar avukata vekalet veriyorlar. Vekalet o adamın davasını mahkemede takip ediyor. Onun yerine savunma yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor falan. Onun için ne diyor? Müvekkilim diyor. Mesela avukat savunma yaparken müvekkilim falan diyor. O da onun vekili. Es-sualu el-vekaletu ma hiye? Vekalet nedir? El cevap. Hiye fi şer'i ibaretun an ikametil gayri makamehu fi tasarrufin ma'lumin. Şeriatta vekalet başkasını kendisinin yerine kaim kılmaktır belli bir tasarrufta. Yani almak mıdır, satmak mıdır, muhaseme bir davayı takip etmek midir, icar etmek midir, icar almak mıdır, icar vermek midir, nikah kıymak mıdır vesaire. Ve kullu akdin caze en ya'qidehu insanun bi nefsihi caze en yuvekkile bihi gayrehu. Evet, her bir akit ki bir insanın kendi başına yapması caiz ise anlaşma. Her bir anlaşma ki kişinin kendisinin bizatihi yapması caizse onu vekalet yoluyla da yapabilir. O konuda vekalet de verebilir. Es-sual. Limâzâ şuri'atil vekâletu? Neden vekalet meşru kılınmıştır? Yani İslam'da neden vekalet diye bir kural konulmuş? El cevap. لِأَنَّ الْاِنْسَانَ قَدْ يَحْتَاجُ اِلَى مَنْ يُفَوِّضُ اِلَيْهِ الْاَمْرَ لِأَجْلِ ضَعْفِهِ اَوْ gaybubetihi. Çünkü insan bazen kendi işini yükleyeceği, kendisine bırakacağı başkasına muhtaç olur. Ya kendisi zayıf olduğu için ya ev gaybubetihi, gayip olduğu için, o an orada mevcut olmadığı için. Mesela adam Almanya'dadır. Burada bir arsa alınıp satılacak. Şimdi arsanın alımı satımını onun güvendiği birisinin takip etmesi gerekiyor. Yani işi tamamen müşteriye bırakamaz. Ne yapıyor? Birine vekalet veriyor. Ya da diyelim ki adam hastanede yoğun bakımda yatmaktadır. Bu insan hastalanınca birisine vekalet verdi. Dedi ki şu şu işlerimi takip etmek konusunda seni vekil ettim dedi.
Tabi bugünün şartlarında mesela diyelim ki onunla ilgili bir anlaşma, yazılı anlaşma da yapılmaktadır. Kısacası herhangi bir sebeple insan, hatta ibadetlerde bile değil mi? Bir insan mesela artık yaşlanıyor, yürüyecek mecalı kalmıyor ama genç iken kendisi fakirdir, hacca gidemiyor. Yaşlanınca parası oluyor, hac kendisine farz oluyor ama kendisinin gidecek mecalı kalmıyor. Birisine vekalet veriyor. Diyor ki benim farz olan hacımı yapmakta seni vekil ettim. O da kabul ettim diyor. Onun masrafını karşılıyor. Adam gidiyor vekaleten hac yapıyor. Bunun gibi. Es-sualu. Ve met tafsilu fil ukudilleti ya'kiduhel vukelâ'u. Peki vekillerin yapmış olduğu anlaşmadaki tafsilat nedir? El cevap hâzihil ukudu ala darbeyni. Bu anlaşmalar iki kısımdır. El evvelu ma yudifuhu ila nefsihi. Birisi kendi nefsine, vekaleti kendi nefsine idafe etmesi. Mislul bey'i ve şirai vel icareti. Örneğin satmak, almak, kiraya vermek, kiraya almak. Fehukuku zâlikel akdi teteallaku bil vekili dûnel muvekkili. Bu gibi anlaşmaların hukuku müvekkile değil vekille alakalıdır. Yani vekil eğer karşı tarafla herhangi bir anlaşmazlık çıkarsa vekil o konuda muhatap alınır. Müvekkil değil. Fel vekilu yusellimul mebi'a. Vekil satılan malı karşıya teslim eder. Ve yakbidu themene, parayı teslim alır. Yani karşı taraf diyemez ki kardeşim sen vekilsin, ben parayı asil olana vereceğim. Tamam. El vekilu kel asil. Evet. Ve yutalibu bi themeni iza ba'a. Evet, bir şeyi sattığı zaman parayı takip edip istemeyi vekil yapar. Ve yakbidul mebi'a, satılan malı teslim alır. Eğer satın almak konusunda vekalet verilmişse malı teslim almada da vekil teslim alır. Ve yuhasimu fil ma'ibi izeştera, ayıplı bir malda ise muhasemeyi, yani mahkeme sürecini vekil takip eder. İzeştera, satın aldığı zaman.
Evet. Şimdi bu ma yudifuhu ila nefsihi vekilin kendi nefsine idafe edilendir. Vekalet akdı içerisinde vekilin nefsine idafe edilenler almak, satmak, icar vermek, icar almak falan, kiralamak, kiraya vermek. Ve thani ma yudifuhu'l vekilu ila muvekkilihi. Vekil yapmış olduğu anlaşmada kendi nefsine değil de müvekkili adına diyerekten anlaşma yapmaktadır. Mesela ken nikahi vel hul'i ve sulhi min demil amdi ve huku. Evet, oraya ayrıca orada cümle tamam. Mesela nikah. Bir insan kendi müvekkili adına bir kadını nikahlayacağı zaman ben bu kadını nikahladım ya da ben bu kadını tezevvüc ettim, bununla evlendim ifadesini kullanamaz. Ben bu kadını müvekkilim falanın oğlu falan adına evet tezvic ettim diyerek onu nikahlar. Kendi nefsine değil, müvekkiline nikahladığını sarahaten ifade etmek zorundadır. Hulu' ise yani bilindiği üzere talakın bir mal ya da para karşılığında satın alınmasıdır. Kadına satılmasıdır. Örneğin diyelim ki bir kadın bir erkeğe vekalet verdi. Dedi ki benim kocamla aram iyi değil. Karşı karşıya gelirsek belki bir cıngar çıkar beni döver, şöyle olur böyle olur. Ben sana vekalet vereyim. Git onunla hulu anlaşması yap benim adıma. O da gidip kadının kocasına der ki bak müvekkilem falanın kızı falan seninle hulu yapmak istemektedir. İstersen onun adına seninle hulu yapabilirim. Ne kadar istiyorsun kadının boşanması için diyerek anlaşma yapabilir. O da der 10 bin istiyorum der, 50 bin istiyorum der. Neyse anlaştıkları takdirde o zaman bu da diyebilir ki ben şu kadar para karşılığında efendim müvekkilem falanın kızı falanı senden boşadım der. Böylece işlem tamam olur. Ve hukuku hâzel akdi, öbürü neydi arkadaşlar? Ha ve sulhi min demil amdi arkadaşlar. Kasten öldürme durumunda karşı tarafla sulh yaparken kendi adına konuşarak sulh yapmaz, müvekkili adına konuşur. Yani olayı müvekkiline bağlantılayarak konuşur. Ve hukuku hâzel akdi teteallaku bil muvekkili dûnel vekili. Bu anlaşmaların hukuku müvekkille alakalanır, vekille değil. فَلَا يُطَالَبُ وَكِيلُ الزَّوْجِ بِالْمَهْرِ وَلَا يَلْزَمُ وَكِيلُ الْمَرْأَةِ تَسْلِيمُهَا. Evet, mesela Kadının nedir? Kadın kocanın vekilinden mehir isteyemez. Yani bir adam bir vekil tutmuş, git falan kadını benim adıma falan kadını bana nikahla demiş. O da gitmiş vekaleten nikah kıymış. Kadın diyemez ki ey vekil hadi benim mehrimi ver diyemez. Müvekkilden ister. Çünkü müvekkile nispet edilmiştir. Hakeza ve la yelzemu vekilel mer'eti teslimuha, kadının vekilinin de kadını o adama teslim etme sorumluluğu yoktur. Yani mesela diyelim ki bir adam bir kadına vekalet yaptı ve nikah kıydı. Kocası diyemez ki kardeşim sen vekilsin, nikahımızı sen kıydın. Nerede bu kadın? Hadi getir. Kadın da diyelim ki memnun değil, istemiyor bu evliliği, gitmiş Adana'ya gitmiş. Dayılarına gitmiş, akrabalarına gitmiş, sığınmış falan. Vekili sorumlu tutamaz. Sen nikah kıydın, öyleyse bu kadını sen getireceksin diyemez. Kadınla muhatap olur direktmen. Es-sualu. Ve hel yecuzu tevkilu bil husumeti fi sairil hukuki ve isbatiha? Peki diğer mahkemeleşme, husumet demek düşmanlık, yani tartışma, anlaşmazlık vesaire demektir. O gibi husumetlerde vekalet vermek geçerli midir? Sair hukuklarda ve onların ispat edilmesinde. Evet. Fe vekilul mudda'i ye'ti bid-da've sahihati ve vekilul mudda'a aleyhi ye'ti bil cevabi anid da'va ve ma yeteallaku bizalike. Mesela iddiacının yani davacının vekili davayı getiriyor, sahih bir davayı getiriyor. Muddaa aleyhi yani davalı, yani suçlu olduğu söylenen kimsenin de vekili ona cevap getiriyor. Hani dava ya da bununla alakalı durumlar. Es-sual. Burada arkadaşlar yine bu kitapta bir eksiklik ortaya çıktı. İki tane sual var, cevap yok. Yani bu sual ve hel yecuzu tevkilu bil husumeti fi sairil hukuki ve isbatiha?
O zaman arkadaşlar biz bunu şöyle tasih edelim. Sual buraya kadar. Yani sair muhasemelerde vekalet vermek caiz midir ve davanın ispat edilmesinde? Şuraya el cevap naam yecuzu fevekilul mudda'i ye'ti bid-da've sahiha. Vekil evet davanın delillerini getirir. Mudda aleyhinin vekili ise cevap getirir. Ona cevap verir. Demek ki burada da sair husumatlarda da vekalet vermek caizdir. Yani hem soru hem cevaptır aslında o ibare. Diğer bir soru. Es-sual. Ve hel yecuzu et-tevkilu bil husumeti bi gayri ridail hasmi. Hasmın rızası olmadan husumette vekalet caiz midir? Hasmın rızası olmadan. Yani mesela diyelim ki Abdülkadir'le Hüseyin'in bir anlaşmazlığı var. Abdülkadir ona tarla satmış. Efendim Abdülkadir diyor ki ben bu tarlayı 15 bine sattım. O da diyor yok bana 3 bin indirdi 12 bine sattı diyor. Anlaşamıyorlar. Kavga, gürültü vesaire. Ben gidiyorum araya giriyorum. Diyorum ki ben vekaleten işte Abdülkadir'e vekaleten ya da Hüseyin'e vekaleten bu davayı sürdüreceğim dersem, mesela Abdülkadir Hüseyin'den davacı 3000 lira istiyor. O da diyor ki hayır diyor. Ne oldu? Hasım olur. Ben Abdülkadir Hüseyin'in rızası olmadan Abdülkadir'in vekili olabilir miyim? Yani karşı tarafın rızası gerekiyor mu? El cevap. Kâle Ebu Hanifete la yecuzu tevkilu bil husumeti illa bi ridâil hasmi. Evet, husumette vekalet vermek caiz değil, ancak hasmın rızasıyla caizdir. İlla en yekûnel muvekkilu meridan ev gâiben mesirete selâsete eyyamin fesaiden. Arkadaşlar buradaki hasımdan maksat demek ki karşı taraf değil de davacı. Davacı gayip. Abdülkadir burada değil, Almanya'da, onun davasını sürdürecek kimse yok. Benim de akrabamdır. Diyorum ki ya mahkemeye gidiyorum, diyorum ki Abdülkadir benim akrabamdır. Onun davasını ben sürdüreceğim diyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki bu caizdir. Eğer müvekkilin kendisi gayip, o anda hazır değilse ya da hasta ve mahkemeye gelemeyecek durumdaysa, 3 gün mesafeden daha uzakta ise falan. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammedun yecuzu zâlike bi gayri ridal hasmi. Evet, Ebu Yusuf ve Muhammed ise diyor ki hayır, rızası olmadan da caizdir.
Es-sualu ve ma hukmu tevkili bi istifa'il hukuki. Evet, haklara vefa gösterilme konusunda vekalet vermenin hükmü nedir? El cevap yecuzu hâzâ tevkilu illa fil hududi vel kısasi. Bu vekalet caizdir sadece hadler ve kısas hariç. Yani bir insanın bir insandan alacağı var. O alacağını hak etmek için birine vekalet vermesi, onu da gidip davayı sürdürmesi. Bu geçerlidir. Ya da işte diyelim ki bir adam bir adama mal satmış, o adam parayı ödememektedir. Bu adam da gidiyor mahkemede onu takip ediyor, ya malı ya parayı almak üzere. فَاِنَّ الْوَكَالَةَ لَا تَسِحُ بِاِسْتِفَائِهَا مَعَ غَيْبَةِ الْمُوَكِّلِ عَنِ الْمَجْلِسِ. Evet. Ne dedik? يَجُوزُ هَذَا التَّوْكِيلُ اِلَّا فِي الْحُدُودِ وَالْقِصَاصِ. Genel itibarıyla böyle bir vekalet caizdir hakları takip etme konusunda. Ancak had ve kısas hariç. Neden? فَاِنَّ الْوَكَالَ لَا تَسِحُ. Had ve kısas. Kısas demek ya öldürülme ya herhangi bir organının kesilmesi vesaire demektir. Bir insan haksız yere birinin babasını öldürmüş. Bir tanesi de gidiyor mahkemeye, diyor ki ben vekil oluyorum. Bu adama 3 gün mühlet verin, gelmezse onun yerine beni öldürün diyor. Ya da bir adam başka bir adamın haksız yere diyelim ki işte elini kesmiş ya da işte kulağını kesmiş. Mahkeme diyor ki karar verdi, dedi ki kısas. Onun da mahkeme kulağı. Tabi kısas konusunu ayrıca okuyacağız. Yani hangi konularda kısas her türlü cerimede, suçta uygulanmaz. Aynısı yapılabilecek suçlarda uygulanır. Kısacası hadler mesela bir insana değnek vurulması. Bir insan diyelim ki içki içmiş, mahkeme diyor ki buna 80 değnek vurulacak. Birisi de diyor hakim bey ben ona, bu adam hastadır, 3 gün sonra ona nedir? Değnek vurun diyor. Hakim de diyor ki bu 3 gün sonra ya gider kaybolursa diyor, ben vekalet ediyorum. Ya da bir baba diyor ki hakim bey oğlumun yerine bana değnek vurun diyor, gidiyor. Vekalet ediyorum diyor. Bu olmaz. فَاِنَّ الْوَكَالَةَ لَا تَسِحُ بِاِسْتِفَائِهَا مَعَ غَيْبَةِ الْمُوَكِّلِ عَنِ الْمَجْلِسِ. Evet, böyle durumlarda vekalet sahih değildir, müvekkil mecliste değil iken.
Evet. Demek ki müvekkil orada hazır ise vekalet caiz. Değilse caiz değil. Kısas ve hududlarda. Es-sualu. Hel yecuzu tevkilu bi'akdi sarfi ve selemi? Evet. Sarf anlaşması ya da selem anlaşması. Selem arkadaşlar vadeli alışveriş, sarf ise peşin alışverişte vekalet vermek caiz midir? El cevap naam. Yecuzu zâlike fe izâ fârakal vekilu sahibehu kablel kabdi betelel akdu. Evet, bu caizdir. Yecuzu zâlike. Ne zaman ki vekil kendi arkadaşından ayrılırsa kablel kabdi, daha teslim almadan önce o akd batıl olur. Ve la yu'teberu mufarakatul muvekkili, müvekkilin mufarakatı, oradan ayrılması nedir? Alışverişi bozmaz. Bunun manası nedir arkadaşlar? Şimdi bu gibi alışverişler yeden biyed olmak zorundadır. Yani akdü sarf nedir? Peşin alışveriş. Altını altınla, altını gümüşle, gümüşü gümüşle, gümüşü altınla alıp verme durumunda yeden biyed olmak zorundadır. Peşin olmak zorundadır. Hani hep derler ya, altının vadeli satılması caiz değildir. Şimdi burada biraz önce dedik ki bu gibi akitlerde haklar vekile taalluk etmektedir. Haklar vekile, yani karşı taraf vekili kendisine muhatap almaktadır. Malı teslim alma, ona parayı verme konusunda vekil kendisinin muhatabıdır. Öyleyse daha kabd tamamlanmadan, çünkü bu alışverişin tam olabilmesi için karşılıklı alışverişin tam olması lazım. Bir taraf parayı verecek, öbürü de altını verecek. Bir taraf gümüşü verecek, öbür taraf parayı verecek. Ya da bir taraf gümüşü, öbür taraf parayı verecek. Ta ki bu akd gerçekleşmiş olsun. Eğer vekil bu akdi tamamlamadan meclisten ayrılırsa o akd bozulmuştur. Eğer müvekkil ayrılırsa bozulmaz. Neden? Çünkü bu akd neydi? Müvekkile taalluk ediyordu. Evet. Es-sualu ve hel yüşteretu li sihhatil vekaleti ba'du şuruti? Vekaletin sahih olması için bazı şartlar şart mıdır? El cevap naam. Yüşteretu li sihhatiha en yekunel muvekkilu mimmen yemliku tasarrufe ve yelzemuhul ahkamu.
Evet. Elbette şart vardır vekaletin sahih olabilmesi için, vekaletin sıhhati için. Birisi müvekkilin tasarrufa malik olması. Yani bir tasarrufta bulunabilecek yaşta olması, akıllı olması, baliğ olması, diğer taraftan o mala da malik olması. Yani mesela bir adam diyor ki ben şu dağın oradaki koyunları satmakta seni vekil ettim. Kimin o koyunlar? Sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın. Kimse bilmiyor. Böyle bir şey olmaz ki. Bir insan kendisinin malik olduğu şeylerde vekalet verebilir. Tamam. En yekûnel muvekkilu mimmen yemliku tasarrufe. Tasarrufu kendi mülkiyetinde bulunduranlardan olacak. Ve yelzemuhul ahkamu, kendisine bey'in hükümleri gereken birisi olacak. Ve yuştaratu en yekûnel vekilu mimmen ya'qilul bey'a ve şirâ'e ve yaksiduha. Vekilin de alışverişten anlayan, bilen birisi olması gerekir. Yani sadece akıl balik olması da gerekmez. Akıl balik ama adam reşit değil. Alışveriş nasıl yapılmış, tecrübesi yok vesaire. O zaman da vekalet olmaz. Yani ve yaksiduha, onu hakkını vererek yapabilecek durumda olması. Es-sual. Vekkelel hurrul baligu mislehu evil abdel me'zunu mislehu ma hukmu zâlike. Hür ve baliğ bir insan kendisi gibi hür ve baliğ birisine vekalet verdi. Ya da ticaret izni verilmiş olan bir köle kendisi gibi ticaret izni olan bir köleyi vekil ederse bunun hükmü nedir? El cevap. Caze hâzâni tevkilani. Bu her iki vekalette caizdir. Es-sual. Reculun vekkele saviyen mahcuren ya'qilul bey'a ve'ş-şira'a ev vekkele abden mahcuren ma hukmuhu. Bir adam kendisinde hacir bulunan, hacir yetkisi olmayan, yetkisi dondurulmuş. Niye? Daha çocuk. Çocuğun yetkisi yoktur alışverişi yapmaya. Evet. Ama ya'qilul bey'a ve şira. Alışverişe aklı eriyor. Bazı çocuklar vardır, göz açıktır, babası tüccardır. Onun yanında gide gele ticareti öğrenmiş ama yaşı daha 10. Bu insanı bir insan vekalet verirse ya da yine hacirli olan bir köleye vekalet verirse ma hukmuhu. Mesela köle müflistir. Köle nedir?
Aşırı savurgandır, saçıp savuran, mala zarar veren, malın değerini bilmeyen birisidir. Onun için mahkeme ona hacır hükmü koymuş. Bir kişi de ona vekalet verdi. Git benim adıma al sat dedi. Nedir hükmü? El cevap. Yasihu hâzâ tevkîlu lâkinnel hukûke lâ teteallaku bil vekîleyni. Evet, bu akit sahihtir ama buradaki haklar bu her iki vekile, ne çocuk vekile ne de köle vekile taalluk etmez, müvekkile taalluk edir. Bel teteallaku bi muvekkileyhima. Her ikisinin müvekkiliyle alakalıdır hukuklar. Yani karşı taraf para isteyecekse bunlardan değil, müvekkilden isteyecek. Malı teslim edecekse bunlara değil, müvekkile teslim edecek. Evet. Es-sual. Vekkele raculun bil bey'i, bir adam satma konusunda bir adama vekalet verdi. Febâ'a lehul vekilu, vekil de gitti sattı. Fetalebel muvekkilu es-semene minel müşteri. Müvekkil para, vekili beklemeden gitti müşteriden parayı istedi. Mâzâ yef'alul müşteri fi hâzihi sureti. Bu durumda müşteri ne yapar? Müşteri parayı müvekkile teslim etmek zorunda mıdır? Yoksa hayır ben vekile vereceğim der mi? El cevap. Caze lil müşteri en yemna'ahu iyyahu ey la yedfa'ahu ilel müvekkili. Caizdir ki müşterinin o adamı parayı teslim almaktan men etmesi, yani müvekkile vermemesi. Fe in defa'ahu ileyhi caza, ama verse de caizdir ve geçerlidir. Ve hine izin lem yecuz lil vekili en yutalibehu thaniyen. Bu durumda vekilin ikinci defa gidip para istemesi, müşteriden para istemesi caiz değil. Çünkü müvekkile verilmiş durumdadır. Es-sualu. Hel yuştaratu lil vekili bi şirai şey'un la budde minhu. Satın almakla ilgili vekalet verilen bir kimse için gerekli bir şart var mıdır? El cevap naam. La budde min tesmiyeti cinsil mebi'i ve sıffetihi ve meblagi themanihi. Lazımdır ki o insana satın alacak malın cinsini belirtmek, sıfatını belirtmek, meblagi themanihi ne kadar parayla olacağını da belirtmek. İlla en yuvekkilehu vekaleten ammeten, ama genel bir şekilde vekalet verirse o hariç. Ve yekulu ibta'i li ma ra'eyte, uygun gördüğünü git benim için al demesi de geçerlidir. Yani ya diyecek ki kardeşim git bana işte 10 tane toklu al. Yani erkek koyun al. Dişi olmasın. Niye? Besleyeceğim, kurbanda satacağım.
Ya da diyecek ki git bana bir tane sementa inek al diyecek. Niye? Onun sütünü falan değerlendirecek. Onun için besleyecek, sütünü satacak vesaire. Ya böyle diyecek ya da dese ki kardeşim neyi uygun görürsen ticari olarak ne uygunsa git al sat benim için, sen serbestsin dese o zaman bu da geçerlidir. Es-sualu İşterel vekilu sıl'aten, vekil bir mal satın aldı ve kabadaha teslim aldı. Thumma ittala ala aybin, daha sonra onun ayıplı olduğunu fark etti. Hel yecuzu lehu en yeruddaha ilel bai'i, onu tekrar satıcıya geri verebilir mi? Geri verme yetkisi var mıdır? El cevap yecuzu lehu radduha bil aybi ma damel ma'ibu fi yedihi. O ayıplı mal kendisinin elinde olduğu müddetçe onu tekrar müşteriye iade etme yetkisi vardır. Fe in sellemaha ilel muvekkili lem yeruddaha illa biiznihi. Eğer onu müvekkile teslim etmişse geri tekrar ancak müvekkilin izniyle geri döndürebilir. Satışı iptal edebilir.